Evet. Et en lezzetli nasıl pişirilir bu sorunun cevabı için TÜYAP İdeal Hon Fuarı'na gidiyoruz. Çeviriyoruz. Önce mühürledik etimizi. Bu kadar kısa sürede mi pişti bu et diye de Gerçek. harika. Gerçek. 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 Gerçekten çok lezzetli Aa. ve güzel. Etler çabucak pişiyor hem de mangal lezzetinde. Dökümün özelliği zaten içindeki sıvıyı hapsediyor. Restoranlardaki lezzeti yakalamanın sırrı işte bu döküm tavalarda. Et pişirmenin püf noktası uygun sıcaklığı yakalamak. 3 dakika kadar ısınmasını bekledik şu anda. Elimizi çekme isteği hissettiğimiz an tava olmuş demektir. İki tarafını 30 saniye mühürleyeceğim. Et maksimum 3 dakikada hazır. Hem de en lezzetli haliyle. Mangalda pişmişten de çok daha iyi. i̇yi Hem sağlıklı. Evet kesinlikle. Ve de yağsız pişmiş sanıyorum. Çok beğendim. Şimdi tava satın alacağım ben. Dökme yemek takımları porselene rakip. Osmanlı motifleriyle çok şık. Kırılma riski yok. Dezavantajı çok ağır olmaları. Ağır çünkü demir dökümden yapılıyor bu. Ee, ve üzeri de emaya kaplıdır. Çizilme ve yapışma olmuyor kesinlikle. Uzun yıllar kullanabiliyorsunuz. Yani bunları torunlarınıza aktarabilirsiniz. Bir başka standta bambu ağaçları sağlıklı ürünler sunuyor. Sebzelere metal değdirmeden doğramak bambu bıçaklar da mümkün. Tebze ve meyvelerin tamamını rahatlıkla doğrayabiliyor. Ama tabii ki bir metalle eşdeğer performans beklememek lazım. Burada bizim her zaman önceliğimiz sağlık. Bu takımlar porselen gibi ama değil. Servis kaşıkları yemek takımları bambu tozundan yapıldı. Bu ürünler %85 bambu tozu ve hububat tozlarının sıkıştırılmasıyla elde edilen ürünler. İçerisinde hiçbir şekilde plastik ve kanserojen madde boyaları da dahil olmak üzere içermiyorlar. Kendi kokunu kendin oluştur. Evde koku sevenler için farklı bir alternatif. Kapalı alanlarda, otomobilde, ofiste, evde, odalarda kullanılabilen e, buhurdanlık damlık, tea light ve bu kokuları ilave ederek, eritileyerek ortama koku veriyor. Şu okların geldiği yerden kapağı koyup da çevirdiğinizde kapağın düşmesini bir kere kesinlikle önlüyor. Kapağı düşmeyen, tabanından su damlatmayan çaydanlık ev kazalarının önüne geçecek bu ve benzeri farklı ev eşyaları ay sonuna kadar TÜYAP'ta ithal Hong fuarında.